Selam arkadaşlar. Bizim kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Dün Türk alfabesindeki I harfini öğrenmiştik. Değil mi Ali?
Evet.
Bugün biz İ harfini öğreneceğiz. Ne yapıyorsun Ali? İ harfi bu şekilde yazılıyor. Hadi Ali, İ harfinin kelimeler söyleyelim.
İrmik.
Ben de İbrahim diyorum. Senin baban ismi değil mi?
Evet. İzmir.
İtfaiye.
2.
Çok güzel Ali. Arkadaşlar, siz İ harfinden kelimeler biliyor musunuz? Ne yapıyorsun Ali? Nereye kaçtın? Ali terliklerini giymeye çalışıyor değil mi Ali?
Evet.
Ne yaptın, attı mı? Niye dövüyorsun beni? Videonun sonu. Görüşürüz arkadaşlar. Beni dövüyorlar.
Görüşürüz.
Evet.